Gayrimenkul sektörünün kalbi burada atmaktadır. F S M Emlak Dünyası. Birlikten büyüyenlerin doğru adresi. F S M Emlak Dünyası. F S M Emlak Dünyası. Doğruluk, sadakat, dürüstlüğün doğru adresi. F S M Emlak Dünyası. altı yıllık tecrübe. F S M Emlak Dünyası. Atatürk Mahallesi, İkitelli Caddesi, dördüncü Sokak, No yirmi dört Taksim A, Küçükçekmece, İstanbul. Telefon numaramız sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş seksen üç seksen, sıfır beş yüz otuz beş yedi yüz altmış doksan yedi seksen dokuz, w w w nokta f s m emlak dünyası nokta com. F S M Emlak Dünyası. En büyük sermayemiz güveninizdir. F S M Emlak Dünyası.